Düşen kuru yaprak.
Leylimle.
Seher yeli dağıt beni, kır beni.
Leylimle.
Götür buradan toprağını uzağa.
Leylimle.
Ay bir yandan sen bir yandan sar beni. Leylim ley. Bir daha.
Leylimle.
Leylim ley. Hop. Leylim ley. Leylim ley. Hop. Ayın şavkı vurur sazın üstüne.
Leylimle.
Söz söyleyen yoktur sözün üstüne.
Leylimle.
Ara beni, bula beni, sar beni. Leylim ley, leylim ley, leylim ley. 7 yıldır uğramadım yurduna.
Leylim ley.
Tamam.